Arkadaşlar çok ilginç şeyler buldum Ice Scream 4'te. Ice Scream 4'te bayağı ilginç şeyler buldum arkadaşlar. Bunları sizinle paylaşacağım. Şu anda 3 tane detay buldum. Arkadaşlar, bug buldum. O bug'lar sadece bir tanesi çok iyi arkadaşlar. Ama sadece Ghost modda yapılıyor. Toz kaçtı arkadaşlar. Arkadaşlar açılmasını bekliyoruz. Hatta ben durdurayım. Evet arkadaşlar, başladık şu anda. Giriyoruz arkadaşlar. Şimdi play'e basıyorum. Play. Ama işte girdik. Açılmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Çok gizemli bug'lar buldum arkadaşlar. Bazılarını, bir tanesini arkadaşlar bir YouTuber'dan aldım. Bir tanesini bir YouTuber'dan buldum. Diğer ikisini kendim buldum arkadaşlar. Şimdi hemen göstereceğim. Ghost moddayız bu arada. Ama diğer modlarda olmayacak bak. Arkadaşlar şimdi o birinci bug'ımız arkadaşlar, kontrol odasına 2 dakikada girme bak arkadaşlar. Bunu bir YouTuber'dan çalmıştım. Yani çalmak değil arkadaşlar, bakmıştım, ödünç almıştım. Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. İkincisi de böyle, bununla alakalı arkadaşlar. Buraya girdiğiniz anda hemen aşağıya ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Yanlışlıkla buraya geldim. İlk başladığımda bug'lı oluyor hep. Şöyle girdik mi arkadaşlar? Tamam. Bayağı zor oldu. Şimdi arkadaşlar bakın, bunun ayağını gıdıklayacağız. Şöyle gıdı gıdı yapıyoruz. Ayağını gıdıklayacağız. Bir 30 saniye siz gıdıklayın. Ayağını şöyle gıdıklıyorsunuz. Gıdıklayabilirsem. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda gidiyor. Ve sonra arkadaşlar bizi buraya sıkıştıracak. Şimdi tekrar gelmesini bekliyoruz. Evet, geliyor arkadaşlar. Geliyor. Gel gel. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kontrol odasındayız. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra hemen şu butona basıp arkadaşlar arkadaşlarımızı kurtarıyoruz. Hepsini böyle kurtarıyoruz arkadaşlar. Şimdi de ikinci bug'ımıza geçelim. Ama bu olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Başlıyoruz ve bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi de ikinci bug'ımızı deneyeceğiz. Şurayı tekrardan düşüreceğiz. Şöyle şuraya denk getirebilirsek. Tamam arkadaşlar. Şimdi Jagi'yi açalım. Şimdiki arkadaşlar şurada bir bug olacak ama inşallah olur mu bilmem. Ya olmadı. Şöyle arkadaşlar. Yok.
Arkadaşlar büyük ihtimal bu olmayacak arkadaşlar. Ama ben bir kere denemiştim, olmuştu arkadaşlar. Şöyle miydi ya, yoksa şöyle miydi? Ben mi yanlış yapıyorum ya? Ya da şöyle miydi? Yo. Şöyle. Yok, yapamıyorum ya. Bomba koysam. Yok arkadaşlar, olmadı. Olmadı ya. Arkadaşlar ama oluyordu arkadaşlar ya. Neyse hemen 3. bug'a geçeceğiz büyük ihtimal. Yani arkadaşlar büyük ihtimal bu olmuyor. Hatta tekrar göstereyim. Ya, hiçbir türlü olmuyor arkadaşlar. Bomba bile koydum. Ve hemen bunun üstüne çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapsak. Yok arkadaşlar, olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Yapamıyoruz yani. Ben bir kez de yapmıştım, olmuştu arkadaşlar. Neden ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi bizim şeye gitmemiz lazım arkadaşlar. Depoya gitmemiz lazım. Bu da arkadaşlar Elektrogun'la ilgili bir bug olacak. Evet arkadaşlar, dondurma orada. Onun için de depoya girmemiz lazım. Eğer o bug'ı yapabilseydik hemen depoya bu dondurmaya bile gerek kalmadan girebilirdik arkadaşlar. Bunlar çok iyi bug'lar. Dondurma ihtiyacımız yok. Şimdi arkadaşlar ilk önce Rod'u, şu anda Rod bu işlerle uğraşıyor. Kendi arabasını tamir ediyor arkadaşlar. Şöyle geçelim. Geç geç geç. Tamam. Şimdi buraya birkaç kez vuracağız ki buraya gelsin. Vuracağız derken de bunu kastetmemiştim. Tekrar çıkacağız. Rod çıktı mı oraya? Arkadaşlar Rod gelmiyor. Direkt oraya geldi arkadaşlar. Şöyle şurayı çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü Rod'un buraya gelmesi lazım arkadaşlar. Rod'un buraya gelmesi lazım. Şimdi evet, şimdi şuradan sektireceğim arkaya. Şöyle sektirirsem gelir acaba. Şöyle. Oyun kasacak arkadaşlar. Umarım gelirsin Rod. Evet arkadaşlar, vallahi geliyor. Rod hadi gel. Ya da işine mi geliyor? Yok arkadaşlar, buraya geliyor. Hatta birkaç kez yapalım. Tamam abicim, Rod çıksın. Rod çık çık çık, gel buraya Rod.
Arkadaşlar ama Rod hemen işine gidiyor ya. Rod hani sen sesleri duyuyordun. Şurada mı yankı yapıyorsun Rod? Herhalde burada Rod'a yankı yapıyor arkadaşlar. Ama inşallah buraya gelir. Şuraya açacağız. Umarım Rod gelir ya. Gelir diye umuyorum. İnşallah gelirsin Rod. Sadece bir bug göstermiş olmayalım yani. Şunda artık gerek kalmadı. İnşallah Rod gelir arkadaşlar. Hatta ben burayı biraz daha ses yapayım da gelsin. Arkadaşlar Rod sesten uyanmıyor yani. O kadar ses yaptık ama hala gelmiyor yani. Rod senin gelmen lazım yani. Rod dediğin hard modda şimdi açamam ama daha iyi ses duyar. <laughs> Bak vallahi son kez yapıyorum. Neyse şunu da atayım. Tamam artık gelir herhalde. Artık gelir. Buna da gelmezse Rod'a sağır diyeceğim gerçekten. Burada da heykel var. Ön inceleme videomuzda görmüştünüz sanırım. Şimdi bakıyoruz. Burada elektroşok odasının olması lazım. Biz sanırım şuradan gitmemiz lazımdı. Şöyle arkadaşlar kafeden geçelim. Burada ne yazıyor? Numara beni ilgilendirir mi hiç? Şimdi şuradan gideceğiz. Şuradan dönmemiz lazım. Evet burada arkadaşlar bir havalandırma var. Şu an havalandırmadan yok, buradan gitmeyecektik. Bu havalandırma zaten buradan gidiyormuş. Kafedeki havalandırmadan mı gideceğiz? Arkadaşlar hani şu borularda hep gidiyorduk ya. O havalandırma lazım bize. O havalandırmanın da burada olması lazım. Burada da bu var. Burada zaten kapalı. Ama burada bir yerde olmalı kesin. Bunu arayana kadar. Şöyle geçelim. Rod da hala gelmiyor. Heh, şurada bir yerde olması lazım. Evet arkadaşlar buradan havalandırma. Buradan gitmemiz lazım ama Rod buradan gelmeyecek büyük ihtimal. Burası değil. Evet arkadaşlar burası. Arkadaşlar size dediğim bug oldu sanırım. Size göstermek istediğim bug buydu büyük ihtimal. Evet arkadaşlar buydu. Sonsuzluğa uçuyoruz. Bu da buzdolabı game over ekranını bile göstermiş adam.
Arkadaşlar ben bunu demem yani. Yani az önce tuvalette olan şey burada olması garip yani. Biz o kadar gitmiştik. Neyse arkadaşlar, en azından ikinci bug'ı tekrardan göstermiş olduk. Şimdi asıl şimdi üçüncü bug'a geçelim. Evet arkadaşlar, Rod'u buraya çağırmanın yolunu buldum arkadaşlar. Bu sirenleri bastığınızda koşuyor. Mesela rastgele siren yapacağım arkadaşlar. Hadi gel Rod. Rod artık bunlarla geliyor arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Şöyle bastık mı? Nasıl gelmez ya? 8 koyalım. Hadi Rod. Şimdi şunu da koyduk mu? Şöyle 6 yazalım. Şöyle arkadaşlar şu butona bassam. Bir şey itiraf etmiyor yani. Şuna basayım o zaman ben de. Arkadaşlar yok yani. Rod gelir misin lütfen Allah aşkına? Yani Rod. Rod, bütün yardımcıların geldi, bir tek sen gelmedin. Burada da videoyu durduracağım. Arkadaşlar hemen geleceğim. Şu Rod bir gelsin. Zaten sonuncu bug'ı da yapacağız. Evet arkadaşlar, sonuncu bug'ı da yaptık. Görmüş olduğunuz gibi Rod orada arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu anda arkadaşlar basıyorum arkadaşlar. Passcode diyor arkadaşlar. Passcode. Ve arkadaşlar Rod'u şimdi ben az önce ne yaptım arkadaşlar? Olayları anlatayım. Az önce ben şifreyi yazdım, sonra Rod beni oradan sıkıştırdı arkadaşlar ve buraya attı arkadaşlar. Böylece hemen elektrogunu alabiliyorsunuz. Ama ben buradan nasıl çıkacağımı hiç bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar hiçbir şekilde bastığınızda çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Burada kalıyorsunuz. Ama bu da elektroşok silahını almak için güzel bir bug arkadaşlar. Güzel. O zaman arkadaşlar videoyu durduralım. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.